Taylan. Nasıl bir şeydeyken, durumdayken?
Tamam ama pes etmek nasıl bir durumdayken, evet peki ben böyle senin durumun hiçbir şey, tamam mı? Senin durumun hiçbir şey, tamam, psikolojin o durumunda bile ben senin yanında durdum.
Ben her zaman da sana güzel kelimeler söyledim.
Her zaman yanında durdum ve yanında durmaya
Bak ben her zaman da sana güzel kelimeler söyledim. O mesajlarımda her zaman güzel bir kelime var.
kasıyor şu an internetim. Bir dakika. Şunu bir açayım bana. Geliyor mu sesim?
Evet.
Vallahi internet gitti şu an. Tamam, sesim geliyor mu şu an?
Geliyor, görüntün de var.
Sesim geliyor mu Aleyna?
Evet.
Beni çıkarıp tekrar alsana. Beni çıkarıp tekrar alır mısın?
Taylan.
Şimdi arkadaşlar
Kısaca anlat. Sonra ben de konuşayım, bitirelim.
tamam,
Yayını bitirelim.
yayını bitirelim, sıkıntı değil. Şöyle diyeyim, senin pes ettiğin çok zaman vardı. Ben şundan bahsediyorum. Ben Aleyna Fenomen House'ta olmadan pardon. Fenomen House'tan 3 gün önce ben Afganistan'a geliyorum konusu başladı. Yani 3 gün sonra Afganistan'a gidiyorum dediğimde seni ben göle çıkardım. Göle çıkardım. Aleyna dedim. Bak dedim, benim psikolojim çok bozuk dedim. Ben bazı şeyleri kaldıracak bir durumda değilim. Afganistan'a gittiğimde dedim, ben şu an dedim senden ayrılmak istiyorum Aleyna dedim. Afganistan'a bakın arkadaşlar. Ben ön attım kendimi ayrılabilmek için. Afganistan'a gittiğimde dedim şu an ayrılırsam dedim belki dedim içim rahatlar. Çok düşünmem. Beni bekleyen bir insan olur vesaire falan. Afganistan'a gidersem dedim aklımda sen olma. Şimdi arkadaşlar
Kısaca anlat. Sonra ben de konuşayım, bitirelim.
komik bir hareket var mı sosyal medyada? Ha? Senin yaptığın kadar yok.
Yo. Yo.
Yok. İlk defa ve sosyal medyada ilk defa seni gördüm böyle bir şey yapan. Ha.
Nasıl yani?
Ha. Ya abicim Altay'ın biteli 5 gün olmuş. Kendini tabii Fenomen House'da her türlü video çekebilirsin ama kendini şipletecek tarzında video çekmek zorunda değilsin. Millet seni neden şipliyor? Neden şipliyor? Yani ben çekmeyin etmeyin demiyorum. Ama adımına bakarak. Yani şipin daha yeni bitmiş. Kendin bitirdin vesaire falan. Peki hani şu konuya ben bir gireyim. Ben Afganistan'dayken bu kadar moralim bozukken evet ben seni sıkmış olabilirim. Yani hiç mi vicdanı azabı çekmiyorsun? Bu çocuk orada, neden ben buna vakit ayıramıyorum? Ayrıldın. Evet, isteyerek ayrıldın. Ayrılman dahi bile saçma.
Ayrılman daha komik bir hareket var mı sosyal medyada? He? Azabı, vicdan azabı çekmiyorsun. Bu çocuk orada, neden ben buna vakit ayıramıyorum? Ayrıldın. Evet, isteyerek ayrıldın. Ayrılman dahi bile saçma. Ayrılman dahi bile saçma. Neymiş? Daha önce zaten bunları yaşamışız. Bugüne kadar ayrılmamışız. Yeni birleşmişiz. Ama ben senden uzakta
Çünkü sana karşı olan sevgim azaldı Taylan diye ondan sonra çok bunaltmaya başladın. Uzakta olduğun için kat ve kat daha çok bunaltmaya başladın.
Uzakta olunca insanın sevgisi azalıyor mu?
Uzakta olduğumdan değil. Sen beni böyle çok fazla bunalttığın için.
Tamam. Şöyle bir şey. Peki.
Ya kabul ediyordum bunaltmalarını, kıskanmalarının fazla olduğunu.
Kabul ediyorum.
Ne oldu şimdi?
Etmiyorum demiyorum. Ama şunu unutma. Yani hayatındaki insan, değer verdiğin, unutamayacağım dediğin insanı hani 2, 5-6 günde bu kadar Altay'ımız benim için, senin için ne kadar umursamaz bir hareket olabilir? Azabı, vicdan azabı.
Ne diyorsun ya sen?
Nasıl da kendini haklı çıkarmaya
Çok çocuksun biliyor musun?
çocuk muyum ben? Gerçekleri konuşunca çocuk mu?
Evet. Çocuksun.
Sen bir insanı cidden gerçekten sevmemişsin Aleyna.
Ben sana çok değer verdim. Sen bu değerlerin hepsini boşa sürükledin. Sen her şeyi çok... Sen kendin bitirdin benim sevgimi. Ben bitirmedim, tamam mı? Benim sana sevgim kalmadı.
Ya.
Ve ben de bitirmek istedim bu. Tamam mı?
Hiç sevgin yok.
Benim sana karşı kalmadı sevgim falan. Çok değer veriyorum hala.
Hiç.
Çok değer veriyorum ama sana karşı bir sevgim kalmadı.
Peki değer veriyorsun. Peki verdiğin değeri göremiyorum mesela. Hani nerede değer veriyorsun? Beni
Gerek yok çünkü bitti yani.
hayatından silerek mi değer veriyorsun? Bir insan bir insan